Engelleri kaldırıp farklılıklarda buluşuyoruz. Çünkü hepimiz zaten farklıyız.
Asıl engelliler merhamet ve sevgiden uzak olan insanlardır.
Birbirini seven insanlar için engeller bir tatlı tebessümden ibarettir.
Bizi biz yapan kolumuz, gözümüz, kulağımız değil, kalbimizdir.
Engelleri sevgiyle yaşıyoruz.
Engelli bireyler de toplumun bir parçasıdır. Eğer birlik olursak engeller de olmaz.
Engelli olmak bir kusur değildir.
Engelli olmak sorun değil, engelliye engel olmak sorundur.
Tohum toprağa emanet, çocuklarımız bizlere, sizlere, hepimize emanettir.
Bugün engelsizsiniz. Peki yarın?
El ele tüm engelleri aşmak dileğiyle.
Zihnimizdeki ve gönlümüzdeki engelleri kaldıralım.
Engelli olmak üretime engel değildir. Yeter ki onlara fırsat verilsin.
Yeter ki yüreklerimiz engelli olmasın. Unutmayın, her sağlıklı insan yarının engelli adayıdır.
Engelsiz bir yaşam için engel siz olmayın.
En büyük engel sevgisizliktir. Sevgiyle engelleri ortadan kaldıralım.
Engelli insanlara saygı tüm insanlığa saygının göstergesidir.
Lütfen biraz empati yapalım.
Farklılıkları kucaklayalım. Kabullenmek gülümseme ile başlar.
Engel tanımayan bir toplum için el ele verelim.
Saygı duy, sevgi göster, farkında ol.
Biz hayatımızdaki engelleri kaldırdık. Sıra sizde.
Şimdi hep birlikte onların yanındayız, onlarla varız.
Eğer sevgi varsa yüreğimizde, hiçbir engel araya giremez.
Adımlarımızın biçimin ne önemi var? Mühim olan yürüyüşümüzle sevgi ve dostluk köprüsünü geçmektir.
Onların önündeki engel değil, başaracaklarına destek olalım.
Daha güzel bir toplum için farkında olalım. Aradaki engelleri kaldıralım.
Engelleri kaldırın, geriye sevgi kalsın.
Bizim mücadelemiz hayata engel koyanlarla.
Sen, ben, o yok. Biz varız. Engelleri aşalım, biz olalım.
İzin verin, sevgi her engeli aşacaktır.
Aramızda olan ve aramızda olmak isteyen engellilerin biz de varız çağrısına kulaklarınızı tıkamayın. Engellilere saygı onlara yaşam sevinci verir.
Kendine engel olma, farkında ol.
Hayatı paylaşmak için engel yoktur.
Sadece bugünlerde değil, her zaman yanınızdayız.
Engelli olmak hayatın ritmini yakalamaya engel değildir.
Engelliler bir toplumun aynasıdır.
Gerçekte engel fizikte değil, yürektedir.
Engelli olmak engel değildir.
Bir oluyoruz, hep birlikte engelleri aşıyoruz.
Asıl engelliler sizleri görmeyenlerdir.
Engelleri hep birlikte aşacağız.
Unutmayın ki engelli olmak hayatı yaşamak için engel değildir.
Sizler bu gönüllerde açan en güzel çiçeksiniz.
Ve bizim için çok özelsiniz.
Birlik olursak eğer gücümüz göğe değer. Farklılıklarımızı görelim, dünyayı fethedelim.